Selamlar dostlar. Bu videoda yeni PUBG Mobile güncellemesini inceleyeceğiz. Biliyorum, evet, bu videoyu herkes çok heyecanlı olduğu için birçok YouTuber çekmiştir ve birçok YouTuber'dan görmüşsünüzdür. Ama onlardan farklı olarak benim videom Bluehole modunu daha geniş incelemeye yönelik olacak. Bluehole modunda bir derine dalış yapacağız. Modun bütün detaylarını çıkarıp bütün fonksiyonları üzerine konuşmaya çalışacağız. Gelelim güncellememize. Cheerpark. Tanımadığınız insanlara minik hediyeler verebilir, onlarla birlikte dans edebilir ve kovboy düellosu yapabilirsiniz. Savaşta güvenebileceğiniz yeni arkadaşlıklar edinebilir, yeni arkadaşlık ilişkileri kurabilirsiniz. Yeni tanıştığınız insanlarla atış yarışmasına katılıp kıyasıya yarışabilirsiniz. Çevredeki trambolinlerden de zıplayıp eğlenebilirsiniz. Ayrıca alıştırma moduna benzerliği de önemli ölçüde dikkat çekiyor. Bir panayır havası katmışlar diyelim. Dürbünlü Winchester'da oyuna eklenmiş durumda ve oldukça etkili bir silah olacağından hiç şüpheniz olmasın. Bunun yanında Canted Sight yani yan görüş eklentisini de neredeyse bir yıldır soranlarınız vardı. Bu da oyuna an itibariyle eklenmiş oldu, gözünüz aydın diyelim. Ayrıca Altın Mirado ve yeni Miramar düzenlemesi de güncelleme içeriğine dahil. Ama sabahın altısında test sunucusunda oyun bulamadığım için test etme fırsatım olmadı. Bu videoda ayrıntılı bir Bluehole modu incelemesi yapmak istiyorum. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması adına. Bluehole modu deneysel bir çift daireli alan modudur. Eminim yüzlerce YouTuber çekmiştir ve birçoğundan izlemiş ve bunu biliyorsunuzdur dostlar. İlk olarak mor ile işaretlenmiş alana atlarsak ne olur? Yere inene kadar canınız gitmiyor ve yere indiğinizde ise ilk safe zone'dan aldığınız hasarı alıyorsunuz. Mavi alan daralmaya başladığındaysa süre dolup tamamen kapandığında bu mor alan ancak ve ancak kendi içerisinde bulunan bir bölgeye anında küçülüyor. Bu ne demek oluyor? Teknik olarak mor alan içerisinde oyuncu olmadığını düşünelim. Bir sonraki mor alanın önceki mor alan ile mavi alan arasında olma ihtimali kesinlikle yoktur. Şimdi kafalarınız birazcık karıştı. Ben size bir örnekle açıklayayım bunu. Diyelim ki mor alanın içerisinde değilsiniz. Mavi alanın da içerisinde değilsiniz ve tam aradaki güvenli yerdesiniz. Bir sonraki mor alan verildiği zaman mavi alan tamamen sınıra gelip mor alan küçülmeye başladığı zaman alanın sizin üzerinize küçülme ihtimali yoktur. Böyle zınk diye mor alan içerisinde kalma ihtimaliniz yok. Çünkü mor alan kendi içerisinde bulunan bir yere küçülüyor sadece.
Alan küçüldükçe küçüldü ve ben genellikle alan çizgisindeki yerlerde gezdim. Oyunda oyuncu yok denecek kadar azdı desek yeridir. Bunun sebebi test sunucusu olduğunu düşünüyorum ama bir sürü bot akın etti buna rağmen. Mod amacına ulaşmış gibi görünüyor. Daha dar alanda daha sıkı çatışmalar ve dert edeceğimiz ikinci bir alan bizi zorluyor. Oyunculuğuma gelecek olursak biliyorum mobil oyuncusu değilim. PUBG Mobile'de telefon adına pek de bir şey vaat etmiyorum. Ama iyi bir bot avcısı olduğumu düşünüyorum. Öyle değil miyim? Değil miyim? Neyse devam edelim. Alan daraldıkça daraldı ve oyun sonunda bitti. Benden farklı olmayan başka bir bot avcısını öldürerek oyunu kazandım. Gelelim Miramar'daki fırtına moduna. İşin açığı bu modu oynamak için de fırsatım olmadı. E peki neye fırsatın oldu diye soracaksınız. Aslına bakarsanız pek de bir şey fırsatım olmadı. Çünkü test sunucusunda çok fazla oyuncu olmadığı için oyun bulmak çok uzun sürebiliyor bazen. Ama ben yine de bu fırtına modunu arkadaşım Kayra Arslan'ın videosunu izleyerek birazcık deneyimlemiş oldum. Bir nebze hem onun görüşlerinden hem de benim izlenimlerimden size birkaç bir şey aktarmak istiyorum. Kayra oyun oynadıktan sonra şöyle düşündü. Bu mod PUBG'ye gelirse ben oynamam dedi. Sebebi de fırtına o kadar yoğun ki göz gözü görmüyor. Yani Miramar haritasına genellikle böyle ottan, çöpten, saksıdan kurtulup geniş bir görüş açısı için giriyorduk. Ama bu mod bunu tamamen kısıtlamış. PUBG Mobile'in Çin betasında da bu mod biraz daha farklı bir şekilde işlenmişti. Şöyleydi. Hani oyunda Red Zone var ya, böyle haritanın belli bir yerinde geliyor. 10 saniye 20 saniye durup gidiyor. Red Zone'dan farklı olarak bu bir süpürge gibi haritanın bir yerinde spawn oluyor fırtına ve bir daire içerisinde haritayı geziyor. Fırtına yaklaştığında aha fırtına geliyor, ne yapalım, hadi pozisyon alalım diye oyuncular kendileri taktik geliştiriyorlar. Ve hani oyunun tamamını fırtınaya kurban etmektense haritanın tamamını belli bir bölgesine gezen bir fırtına koymak çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum bu konuda. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz tabi. Ama ben eninde sonunda bu fırtınanın büyük bir fırtına olmaktan çıkıp gezen bir fırtınaya dönüşeceğinden neredeyse eminim diyebilirim. Bütün bunların yanında oyuna bir de yeni bir PUBG Mobile para birimi eklenmiş. Bu PUBG Mobile para birimi sanırım ücretsiz olacak. Yani bunu UC gibi satın alamayacaksınız. Oyunda görevler yaptıkça size verecek ve bunlarla, bu para birimiyle UC ile satın aldığınız bir takım eşyaları alabileceksiniz. Herkes P90'dan bahsediyordu. Henüz PC PUBG bile gelmemiş olan P90'dan. Ama Çin betasında P90'ın varlığını gördüm. Şu anki gelen beta'da göremedim ve bulamadım bir türlü.
İlerleyen günlerde P90'ın da oyuna geleceğinden şüphemiz olmasın diyelim ve son olarak da beta'yı telefona nasıl indirdim bunu size göstermek istiyorum. Google Play Store'a girip Beta PUBG Mobile yazarak arattığınızda PUBG Mobile betasına ulaşabileceksiniz. İndirip keyfini sürerek güncellemeyi doya doya test edebilirsiniz. Son olarak da eklemek isterim. Güncellemenin yayınlanma tarihi 7 Mayıs olarak belirlenmiş. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın.